Böyle.
Orada ben sana döneceğiz dedim, döneceğiz dedim.
Ama buradan döneceğiz demedim.
Sen bastın gidiyorsun. Bu da senin hızını yakalayamadı. Döneceğiz diyorum sana, sen bastın gidiyorsun lan.
Aa, buradan dönecekmişiz diyor geçtik.
İyi ki öne oturmamışım. Önde kıyamet kopuyor, arkası rahat. Şöyle bak. Oh, yesinler birbirlerini.
Nasıl arkadaşlar? <laughs> Bu gözlüğü video izleyen arkadaşlarından birine hediye etmek istiyorum.
Arkadaşıma araba almak için Isparta'dan Gaziantep'e harika bir yolculuk yaptık. Tabii ki bu yolculuğun içinde biz varsak bu sadece bir araba almaktan ibaret olamazdı. Süper keyifli bir video oldu arkadaşlar. 2014 model Ford Kuga. Emsalsiz bolluğu var aracın. Arkadaşlar Isparta'dan yola çıkıyoruz. 3 kafadar. Hatay'dan Ford Kuga'mızı alıyoruz. Oradan da Gaziantep'e biraz dinlenmeye ve yemek yemeye gidiyoruz. Ve sonrasında bol yemekli, bol fıstıklı, bol tatlılı harika bir seyahat. Belki bir gün beraber gideriz arkadaşlar. Neden öyle bir şey yapmıyoruz ya?
Maşallah, maşallah. Hayırlı olur inşallah.
Isparta Özler Optik'in bana hediye etmiş olduğu şu gözlüğü arkadaşlar sizlerden birisine hediye etmek istiyorum. Mükemmel bir güneş gözlüğü. Çok hafif, çok estetik. Yani gözünüzde var mı yok mu onu bile fark etmiyorsunuz. Polarize, yansıma engelleme ne varsa teferruat hepsi var. Gerçekten bayıldım arkadaşlar. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Kurduğu cümle çok hoşuma gitti. Abi senin abonelerine feda olsun dedi. Ablan sana kurban olsun dedim ben de. Çok teşekkür ediyorum Özler Optik. Benim seçtiğim menüden seçti herkes. Mami, evet. Nurullah. Bunlar kendi seçme şeyleri yok o yüzden aynı. Farklı şeyler seçselerdi farklı şeyler tadacaktık. Bu sarma mı bu?
Evet.
Sarma, yaprak sarma, kare. Bu da midye.
Midye.
Aa, ne güzel isimler koymuşlar ya.
Hünkar beğendi. Antep'in en sıcak gününe denk gelmiş. Hava kaç? 45 mi? 43 mü? 45 ya da 43 derece. Büyük talihsizlik ama sıkıntı yok. Oh maşallah. Şundan bir tane eve alsak mı ya?
20 dolar falan veriyorum.
Millet dokuna dokuna demek ki karartmış bunu. Bakırı karartmış, herkes dokuna dokuna. Dokunmayın diye yazmışlar buraya. Ben ondan sonra gül reçel diyorum. Dur şunu bir çekeyim şöyle.
Tamam alırsa bir şey olmaz baba, ne olur.
İsim neydi abi? Abi unutma bak, bunu çekiyorum. Önümüzdeki sene bu videoyu sana göstereceğim. Abi o gün 10 lira düşmedi diyeceğim. Bugün 50 lira düştü diyeceğim. Tamam mı abi? Geçen sene geldiğimizde hatırlamadı. O sefer bu videoyu sana izlettireceğim abi. Tamam mı? Unutma.
Can sağ olsun.
Fıstık aldık.
600 lira.
600 lira oldu mu?
600 geçmiş. Ben zaten 310 lira Oo, sarımsağı hesaplayan paçayı içemezmiş kardeş.
600 300 350. <laughs>
Allah Allah. Aa, şey de bu.
Biz bunları Game of Thrones'ta falan izliyorduk. Ama işte burada birebir yaşayanlar var.
Tuz, terleme.
Namisli'den terleme terleme.
Moruk terlemesi.
Olmamış üzümleri
Ne olacak? Ne işe yarayacak?
Abi bu hafif terleyecek, yumuşayacak böyle salata gibi. Yemeğin yanında süper olur.
olmamış üzümleri petin içine koyacak. Tuz, tuz.
Sallayacağız. Şeyde 5-10 dakika. Tuz, nane, pul biber. Sos değil, salata gibi yemeğin yanında yiyorsun abi.
Salata gibi yiyeceğiz. Terleme deniyor öyle mi?
Evet, biz burada terleme deyik buna. Bu meşhurdur Antep'te şu an.
Bunu sallayacağız değil mi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun şimdi? Neresine şekil veriyorsun onun? Desen yapıyorsun değil mi? Yapıyorsun bayağı ama güzel olmuş. Vallahi seni tebrik ederim. Kaç yaşındasın?
8 abi.
8 yaşındasın. Kaça gidiyorsun?
4.
Maşallah sana ya. Seni tebrik ederim ya. Helal olsun vallahi. Yapsana be.
Çok güzel gidiyorsun ha çizgileri. Harika. Bizim sıpaların eline bir iş veremezsin işte maşallah burada. Çocuk böyle yetiştikten sonra korkma işte. Körkün köyünde ne bulduk? Bir adet tavus kuşu. Acaba biz bunu kovalarsak kaçar mı? Hadi yavrum. Ben bunu yakalarım da sahibi görmesin. Oo, dut da var burada maşallah. Dut güzelmiş ya amca. Dut güzelmiş diyorum. Yuşa Peygamber'in türbesi mi?
Evet. İçeride bir
Bakalım.
Kavaklığa gittin mi? Köfteleri yedin mi? Sana sorduklarında Antepliyim dedin mi? Başpınar'a gittin mi? Kebapları yedin mi? Sana sorduklarında Antepliyim dedin mi? Sofköy'ünün yoğurdu, al benekli koyunu, çibiklidir oyunu. Hele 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 Antepli.
Beyin kavurması, beyran çorbası.
Nurullah kavurması.
Şuradan beyin kavurması ya. Oğlum bitirmeyin lan. Şunu poşetinden çıkarın lan biri. Benimki acılı olsun diye artistik yapan arkadaşlar var. Evet, şu anda bu arkadaşın rengi kırmızı. Bu zaten Antep'te. Bunda bir şey olmaz. Bu acısız istedi, o yüzden bir şey yok.
Turuncu.
Ama acıyı yiyen arkadaşımız. Evet.
Çok güzel ama çok güzel.
Şu anda çekimden dolayı çaktırmamaya çalışıyor ama aslında alev aldı. Sonra arkadaşlar yolculuktan Isparta'ya dönüyoruz. Arabamızın fotoğraflarını çekiyoruz. Çok hızlı bir şekilde. İstanbul'dan Hasan abiye satıyoruz arabamızı. Hasan abi bizi izliyorsan sana kucak dolusu selam olsun. İnşallah arabayı satacağınız insanlar hep Hasan abi adamlar olur. İstanbul'a ayağına kadar götürdük arabayı. Cağ kebabı, ma kebabı, vallahi gırtlağımıza kadar bizi yedirdi içirdi. Allah senden razı olsun abi, seni çok seviyorum. Yani sadece bir araba alışverişi değil, gerçek bir dost alışverişi yaptık.
Ağamıyorum derik, alle benden geçerik. Bize Antepli derler, biz güzeli severik. Ağamıyorum derik, kırk ayaktan geçerik. Bize Antepli derler, biz güzeli severik.
Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. İnşallah sizin de bol gezmeleriniz olsun. Belki beraber gezeriz bir gün. Belli mi olur? Hoşça kalın.